Merhaba arkadaşlar, ben axox ve bugün sizlerle birlikte son oyuncu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yıllar sonra bir video çekiyorum. Ha, ilk kez aklıma geldi böyle bir kanalım oldu. Şaka diyorum
Şaka kanka. Şaka yaptık oğlum. <laughs> Ne olacak ki?
bu arada. Ah, hastayım. Hastayken bile video çekiyorum. Değerim bilin. Kaç yıldır neredeydim? Vallahi nerede değildim size onu söyleyeyim. İşte sınavlar falan girdi araya. Yapamadık, halledemedik falan. Ee, sonra en sonki videom vallahi bayramdaydı değil mi? Aynen, bayramdaydı. Ya oldu bayağı yani aslında baktığınızda ki ben de öyle çok video atmayan bir <laughs> insan değilim aslında. Ee, sonra başka ne diyeyim? Ee, çekiliş yapacaktım lan en son değil mi? Yapacak mıydım? Oğlum şu an kendi, kendi kendime konuşuyorum. Şizofren miyim? Ee, yapacaktım herhalde. Ee, ne çekiliş yaptığımı unuttum. Bak konuşamıyorum bile ya. Ben konuşma özürlüsüyüm. Ee, ne yapalım yani? Siz ne istiyorsanız onu yapalım aga, ben ne diyeyim. Ee, ne yapalım? Robux falan mı desek ya? Yok. Robux olmaz. Böyle büyük bir çekiliş. Brawl Stars hesabı yaparım belki. Ya belki o da zaten. Lan şş, ben bunu niye aldım? Yanlışlıkla amına kodum piç gel. Amına kodum piç. Amına kodum. Amına kodum. Heh. Ee, küfür ettiğim için çok özür dileyim. Hemen şurayı kaplayalım gençler. Tamamdır o e, Ike gelsin bir yanıma. Bir ellerimi falan öpsün şöyle. Ee, şöyle diyeyim. Çok video atmayı sevmiyorum yani. İşimin olmadığı zamanlar atıyorum işte kanka. Çok video atmıyorum şey gibi. Rutin gibi. Yani siz de biliyorsunuz ben bu ama kanal için çok emek verdim. Ben bu kanal için hapis yattım. Hapis.
Verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor.
Yani. Sonra yani o kadar kanka. Boşta adam var. O e, mavi var. O, e, öldük yani. Tamam kanka, bizim bed gitti tam. O, o. Evet arkadaşlar öldük. Heh, öldük mü lan? Yani harbi diyorum ölmüşüz. Neyse arkadaşlar yani video bu kadar olsun. Yine bir video gelir herhalde lan, değil mi lan? He.
Benim amcam Vezirköprü M H P ilçe başkanı Turan Kaya. Bakacağız. Kimin de aşağı daha büyükmüş.